Buradaki en büyük sorunumuz şey, yani nedir? Herkes kendi bildiğinden başkasının eline düşünüp bir şeyler yaptığını iddia ediyor. Biz bunu burada halledersek, bakın eğer hukukla ilgili bir şey varsa hukukçulara sorun. Öğretmen kardeşlerimizle ilgili bir sıkıntı varsa onları sormanız lazım. Yani siz yöneticiler, hükümettekiler, eğer siz halka hizmet ettiğinizi iddia ediyorsanız hangi bölgeyle ilgili bir kanun, bir yasa, bir hamle yapacaksınız? Oradaki insanların öğrenmeniz lazım, sormanız lazım, oralara gitmeniz lazım, koltuklarından kalkmanız lazım. Yani bu aynen böyle, ama siz oturduğunuz yerden her şeyin en iyisini ben bilirim, yaptım oldu modu artık yeter ya. Biz bundan bıktık ya. Bıktık bu mantıkla biz yani kimseye hakim olamayız ki. Biz çocuklarımıza nasıl sevdireceğiz? İnsanları nasıl sevdireceğiz? Devleti nasıl sevdireceğiz ya? Ya her yerde şey yani böyle enteresan bir ben bilirimcilik, her tarafta bir yerde baskı ya lütfen ya. Ya bir karşılıklı anlayalım ya, bir dolaşın ya. Gelin burada dolaşın bir bakın bakalım biz ne istiyoruz? Avukatlar ne istiyor? Öğretmenler ne istiyor? Doktorlar ne istiyor? Halk ne istiyor? Emekli ne istiyor? Ya soran yok. Her şeyin en iyisini ben bilirim. Ya kimse bir şey bilemez. Ben de bilemem. Sen de bilemezsin kardeşim. Lütfen bu kafalardan çıkalım. Lütfen bak yalvarıyorum. Bakın bunları hükümet yapıyor, muhalefet sessiz kalıyor. Lütfen bak muhalefet daha ne yapacaksınız yani? Ya çok mu baskı var? Biz diyoruz gelin. Gelme. Buraya CHP Genel Başkanı diye gelme. Buraya İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı diye gelme o zaman. Gel pijamalarını giy. Bak burada annelerimiz, ablalarımız biz buradayız ya. Gel yanımıza de ki bize. Hatta canlı yayında söyle. Basına söyle de ki arkadaşlar bu ülkede o kadar baskı var ki ben buraya işte genel başkan olarak gelemiyorum ama vatandaş olarak geldim. Arkadaşlar yanındayım. Ya vatandaş olarak bizim yanımıza gel diyoruz. Sadece bunu istiyoruz. Vatandaş. Vatandaş benim amcamın oğlu gibi, benim arkadaşım gibi, komşum gibi. Buraya gelin, pijamalarını, eşofmanlarınızı giyin, gelin çay içelim, kahve içelim, böyle bir küçük video çekeriz. Dersiniz ki arkadaşlar görüyorsunuz buradaki insanlar mağdur, biz de muhalefet olarak bir şey yapamıyoruz. Ama vatandaş olarak geldik, tamam mı? Burada halkın yanındayız. Vallahi billahi biz bunu istiyoruz ya. Çünkü biz normal haksızlıkları hep beraber birlik olup bir dur diyelim ki. Ondan sonra Türkiye'yi daha iyi götürmek için herkesin projesine bakarız, karar veririz. CHP mi daha iyi proje sunuyor, AK Parti mi, MHP mi, İyi Parti mi, Gelecek mi, kim varsa. Ama biz önce bir şu bütün hepimizin ortak sorunlarını birlik olup çözelim. Ondan sonra daha gelişmiş bir pozisyonda oturalım, siyasi görüşlerimizi, hayat görüşlerimizi tartışalım. Kavga etmeden, kırmadan, beraber. Böyle bir şey olmaz.
Bence artık bu parti işlerini bırakalım da insan olalım ya.
Ya ama ben de onu anlatıyorum yani. Önce biz insanlığımızı, ahlak kurallarımızı, birliğimizi bir toparlayalım. Birbirimize yaptığımız zalimliklerden Zulümlerden, ötekileştirmeden kurtulalım.
Ötekileştirim.
Biz bu olayların genelini düzeltelim. Ondan sonra rahat zamanda arkadaş, tabii ki ya ülkeyi daha iyi götürecekse CHP, başımızın üstü yeri var. Daha iyi götürecekse AKP, başımızın yeri var. Ama şimdi bakın dışarıdan nasıl görünüyorsunuz biliyor musunuz? Şu an Türkiye'de aktif siyasi partilerin hepsi bir taraf, mazlum halk bir taraf, haberiniz olsun yani. Bakın burada hepimiz zamanında işte mazlum, iyi niyetimizle herkes birine inanmış. Herkes birine oy vermiş bir şeyler ama şu anki ben herkese konuşuyoruz biz yani burada 7-8 aydır. Şu an hepiniz aynı taraftasınız arkadaşlar. CHP, AK Parti, İYİ Parti hepiniz. Lütfen böyle olmaz, bir çeki düzen verelim. Ben burada çeki düzen vermeye çalışıyorum kendime. Siz de verin ya. Siz de verin. Biz memur çocuklarıyız hepimiz. Yani öyle bir algı oluşturuyorsunuz ki sanki böyle her vır vır yapan her bir şey. Arkadaş ya gel de ki bana arkadaş sen ne konuşuyorsun bak ben bunları bunları yaptım de. Ben özür de dileriz. Ama öyle bir şey yok yani, algılarla malgılarla bunları geçelim ya. Gerçekten geçelim ya. Ya bir samimi olalım. Bir kendimize batıralım iğneyi. Yani ben başta ben ya. Bakalım yani abi benim annem nasıl, babam nasıl, ben nasılım, hayatı komşum benden memnun mu? Arkadaşlarım benden memnun mu? Patron memnun mu? İşçi memnun mu? Bunlara neden giremiyoruz biz ya? Herkes tutturmuş bir taraftan bodozlama gidiyor, bodozlama gidiyor. Siz hepiniz aynı taraftasınız. Bizim halkımız da temiz. Kimi dini değerlerden, kimi halktan, kimi hukuktan yürüyor. Herkes de kanıyor gidiyor abi ama yok yani. Artık bu kandırdığınız insan sayısı çok azalıyor. Ya ülkeye yazık yani. Biz istemiyoruz abi. Kurtuluş Savaşı, Çanakkale, bir sürü mücadele etti bu bizim dedelerimiz, babalarımız. Biz de ettik. Biz de ettik. Ne oldu? FETÖ, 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 FETÖ. Bu herkes birlik oldu. FETÖ'ye direniş göstermedi mi? Ama abi bu bizim ruhumuzda olan birliği böyle planlı planlı saçma sapan menfi çıkarlar için, yok işte bilmem siyasi görüşler için bilmem ne yapıp da böyle bizi kandırıp bizi ezmeyin yeter ya. Biz sevmek istiyoruz, biz seviyoruz, komşumuzu seviyoruz, insanları seviyoruz. Her görüşten insanı seviyoruz ama siz uğraşıyorsunuz biz birbirimizi sevmeyelim diye. Biz komşumuzu sevmeyelim, biz çocuğu sevmeyelim, biz babamızı sevmeyelim. Ya bırakın ya, lütfen ya.
Daha rahat yönetecekler.
Evet, bunu herkes biliyor yani. Tarihte geçmişte bir sürü yazar, bir sürü tanınmış insanların sözleri var yani. Ülkeyi daha rahat yönet. Ya arkadaşlar bırakın ya. Ya bırakın ya. Ben istiyorum ki bizim ülke dünyaya örnek olsun. Ya biz daha şurada küçücük bir mahallede kendimizi kurtaramıyoruz ya. Ben istiyorum bu ülke dünyaya örnek olsun. Dünyaya. Ama nerede? Biz daha mahallemizde, yan komşumuzda, iş yerindeki arkadaşımızla, onlarla sorunumuz var, anlaşamıyoruz. Bizim kendi çocuklarımızla sorunumuz var ya. Anne babamızla sorunumuz var. Niye? Hep saçma sapan şey. Bırakın abi. Bir silkelenelim. Vallahi bak bir silkelenelim lütfen arkadaşlar ya. Teşekkür ederim. O kadar doluyum ki şimdi. Belki diyorsunuzdur ya bu deli kim? Ha, inanın delirdik ya. O kadar doluyuz ki yani. Sağ olun.